Merhaba çocuklar. Sizlere Başkent Üniversitesi Özel Başkent Okullarından sesleniyorum. Bugün sizlerle yeni bir ses daha öğreneceğiz. Gelin hep beraber hangi sesi öğreneceğiz bakalım. Bugün Ü sesini öğreneceğiz. Ü sesinin hikayesi. Horoz Tüntün sabah uyandığında güneşin çoktan doğduğunu fark etmiş, geç kaldığını anlamış ve çok üzülmüş. Ülkünün penceresine koşmuş ve ötmeye başlamış. Ü, ürü, ü diye. Horoz Tüntün'ü duyan Ülkü de gözlerini açmış. Ülkü o saate bakmış ve geç kaldığını fark edip çok üzülmüş. Aceleyle formasını giymek istemiş. Çok kırışıkmış ama ütülemeye vakti yokmuş. Yoksa servisi kaçırabilirmiş. Kırışık bir forma ve aç karna okula giden Ülkü'nün günü iyi geçmemiş. Eve döndüğünde kapıda horoz Tüntün onu bekliyormuş. Çok üzgün olduğunu, gece geç yattığını, sabah uyanamadığını anlatıp özür dilemiş. Ülkü de onu affetmiş. Birlikte gülüşmüşler. Ertesi sabah Ülkü horoz Tüntün'ün güzel sesiyle uyanmış. Gelin hep beraber adında Ü sesi olan nesneleri inceleyelim. Ütü. Ütü kelimesinin hem başında hem de sonunda Ü sesi vardır. Üzüm. Üzüm kelimesinin hem başında hem de ortasında Ü sesi vardır. Tünel. Tünel kelimesinin ortasında Ü sesi vardır. Ünlem. Ünlem kelimesinin başında Ü sesi vardır. Tül. Tül kelimesinin ortasında Ü sesi vardır. Kütük. Kütük kelimesinin ortasında iki tane Ü sesi vardır. Ü sesi bulma işaretleme etkinliği. Gömlek derken Ü sesini söylemeyiz. Ütü derken Ü sesi vardır. Dünya derken Ü sesi vardır. Köpek derken Ü sesini söylemeyiz. Üzüm derken Ü sesi vardır. Göz derken Ü sesi yoktur. Üzerinde Ü sesi bulunan şekerleri işaretleyelim.
Evet, üzerinde Ü sesi olan üç şekerimizi işaretledik. Şimdi de gelin büyük Ü'nün yazılışına bakalım. Yukarıdan aşağıya doğru gelip daha sonra oval bir hareketle yukarıya doğru tekrar çıkıp ve düz çizgiyi de tekrar aşağıya indirerek sonlandırdık. Üstte de iki küçük çizgimizi çizerek büyük Ü'müzü yazdık. Büyük Ü bu şekilde. Şimdi de küçük Ü'ye bakalım. Ortadaki satırı kullanarak oval bir hareketle yukarıdan aşağıya indik ve tekrar yukarıya çiz- çıktık. Küçük çizgimizi de iki çizgimizi de koyduk. Küçük Ü de bu şekilde. Ü ve L'yi birleştirdiğimizde ül. Ü ve K sesini birleştirdiğimizde ük. Ü ve N'yi birleştirdiğimizde ün. Ü ve M'yi birleştirdiğimizde üm. Ü ve T'yi birleştirdiğimizde üt. L ve Ü'yü birleştirdiğimizde lü. K ve Ü'yü birleştirdiğimizde kü. N ve Ü'yü birleştirdiğimizde nü. M ve Ü'yü birleştirdiğimizde mü. T ve Ü'yü birleştirdiğimizde tü. Ü ve tü'yü birleştirdiğimizde ütü. Tü ve L'yi birleştirdiğimizde tül. Ül ve K'yi birleştirdiğimizde ülke. Tü ve nel birleştirdiğimizde tünel. Tü ve tük birleştirildiğinde kütük. Ü ve mit birleştirildiğinde ümit. Kü ve M birleştirildiğinde küme.
Ü ve nal birleştirildiğinde Ünal. Tü ve lin birleştirildiğinde tülin. Evet, şimdi de gelin hep beraber cümlelerimizi okuyalım. Tülin, tüm mumu al. Tülin, tüm mumu al. Şimdi de ikinci cümlemizi okuyalım. Kakaolu kek ülkünün mü? Kakaolu kek ülkünün mü? Şimdi de gelin şiirimizi okuyalım. Tülin. Tülin sütü kim tüketti? Anne sütü melek tüketti. Tülin Nüket'e el et. El ele okula inin. Kalemi Ünal'a iletin. Evet çocuklar. Bir sonraki seste görüşmek üzere.